Burası otuz yıllık bir bina. doksan dört senesinde yapılmış. Alt katında anneannem, bir alt katında da kayınvalidem yaşıyor. O kadar eski bir evdi ki ama şu an o halinden eser yok. Hadi gelin birlikte gezelim.
Şimdi biraz size evi turlatmak istiyorum.
Ve sonunda o ev bitti.
Burası giriş, aynalı, dolaplı bir şey yapılacak.
Burada ayakkabılık olacaktı fakat hemen şuraya çekelim. Ayakkabılığımızı buraya aldık. Ayna, burada da bir ayakkabılık yaptık ve girişi daha ferah bir şekilde değerlendirmek istedik.
Mutfağımız çok eski, o kadar güzel planlarım var.
Ve bahsettiğim o harika planlar görüyoruz değil mi?
Işıklı bir dolap olacak. Şurada buzdolabımız olacak.
Işıklı dolabımız, buraya da buzdolabı gelecek. Raf konsepti de tabii ki de oldu.
Burada büyük bir tezgahımız olacak. Raflı bir mutfağımız olacak.
Bu kısmı aslında rafla yapacaktık ama bir önceki gösterdiğim kısımda raf yapınca burada aplik kullanmayı tercih ettik.
Duvarı komple kırıyoruz. Yan odayı bu mutfağın içine alıyoruz ve mutfağımızı büyütüyoruz.
Bu duvar kırıldı. Hayal ettiğimiz ada yapıldı.
Bu duvar kırıldıktan sonra şu araya bir ada yapılacak.
O kadar güzel ki T bir adı dokulu bir şey.
Kahve köşesi yapılacak. Buraya da bir oturma alanı yapılacak. Şurada bir kahve köşesi.
Burası kahve köşesi olacaktı. Evet, ama girişi bu şekilde değerlendirdiğimiz için kahve köşemiz hemen sol alana kaydı. Kahve köşesi yaptığımız için köşe alanı için biraz küçük olacağından iki tane berjer sipariş ettim, bir tane orta sehpa sipariş ettim. Tabii bunların hepsini bir sonraki partta göreceğiz.
En güzel alanlarımızdan biri çünkü manzarasını şöyle bir görelim istiyorum. Bu şekilde deniz manzaralı bir salonumuz var. Bu da balkonumuz. Yine buraya da bir kış bahçesi.
En çok hayalini kurduğumuz deniz manzaralı balkonumuzda kahve içme hayalini en kısa zamanda gerçekleştireceğiz.
Güzel bir ünite içine gömmeli. T V sehpası falan olmayacak.
Hayal ettiğim o taş duvarın olduğu taraf ayna gördüğünüz gibi yine doğal raflarla da burayı hareketlendirdik. Çok güzel oldu ünitemiz.
Şimdi şu duvarı gösterelim. Duvara güzel bir aydınlatma yapmayı düşünüyorum. Taş görüntüsü. Değişik bir şeyler var aklımızda.
Aydınlatma yapacağım ve aynı zamanda taş efekti ekleyeceğimiz dediğimiz duvarda yapıldı.
Bir koridorumuz var. Yine buraya duvarlara bir şeyler yapılır.
Şu detaya bakar mısınız?
Banyomuz çok çok eski. Bakar mısınız?
O kötü banyo nasıl bu hale geldi inanamıyorum. Gerçekten muhteşem olmamış mı? Evet, o herkesin merak ettiği klozet, bununla ilgili ayrı bir şey anlatacağım size.
Yatak odamız. Şuraya güzel bir dolap
İçinde ışık yanan bir dolabımız oldu.
ve bir yatak başlığı gelecek ama başlık almayı düşünmüyorum. Duvar konseptinin altına baza
Yatak odamda başlık olmayacağını söylemiştim. Başlığımız bu. Doğal sarkıtlı avizeler kullandık.
Sito'nun odası olacak. Manzaramız burada da var. Fakat böyle aman aman bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Burası da oğlumun odası. Aslında buraya hiçbir şekilde bir şey yaptırmayı düşünmüyordum. Sadece bir yatak konulacaktı. Ama o kadar güzel oldu ki ev, bu oda boş olmasın, detaysız olmasın dedik. Ve buraya da bu şekilde detaylar kullandık. Işıklı dolaplarımız.